Of yatağımda uyandım ya. Biraz. Bilgisayara mı baksam? Ya bu kapı sesi ne ya? Of ya. Bir amcam herhalde yine. Ay gideyim de kapıya bakayım ya. Of ah çek. Ah. Hoş geldin amca.
Hoş bulduk ya. Ne yapıyorsun?
İyi mi valla ya?
O iftarda yarım saat var. Ben de birazcık dinlenirim.
Dinlen dinlen.
Sen de yemekleri yap.
Ya evde hiçbir şey yok ya. Bir para çıkart da.
Ya bugünkü kazancı yarın verecekler. Ay, pardon.
Ay ne yiyeceğiz?
Bir şey mi yiyeceğiz? Aç, iftarı aç bekleyeceğiz. Dur ya benim odada bir tane sandık vardı. İçinde bir şeyler vardır.
Dur bakalım. Oy amca, amca. Abi amca kapı açılıyor. Gel gel gel. Kim bu ya? Kim kim kim? Mrs. teyze. Aa, hoş geldin Mrs. teyze.
Hoş bulduk. Ben hiç girmeyeyim. Ben size yemek getirmiştim ya. Yemeğiniz yoktu diye.
Ha ver ver. Sağ ol sağ ol. Bizim de tam da yoktu. Oy etlere bak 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 bak. Ver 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 ver.
Hadi hoşçakalın.
Hadi görüşürüz görüşürüz. Bye. Visi amca! Oy oy. Visi amca eski teyze yemek getirdi.
Ha, para varmış bizde de ya.
Ha, varmış varmış. Hadi ben hemen yemekleri hazırlıyorum.
Sen birazını da dolaba koy, yarın yeriz.
Evet ya. Bunlar bu kadar. Demin fazla gözüküyordu. Benim herhalde gözüm bozuk ya.
Ya ya. Ya ben oturuyorum, sen hazırlarsın.
Ekmek dolabı.
Dur ben de paraları sayayım ya. Kaç günümüz var?
İki ekmek, bir sana bir bana. Şöyle iki tane bundan, iki tane bundan. Tamam ya. Visi amcanın hakkı benim hakkım. Güzel. Evet.
Geldim geldim.
Gel gel Visi amca.
Ver ver. Benimkileri de.
Ekmeğin birini ye, birini bana ver. Dur şu eti de al. Öteki eti de ben yiyeceğim. Hadi Visi amca. Ama şey yok ya.
Dur ben
Ezan da okumadan.
Sen dolaptan al ya. Bu ikisi anca o da yeter. Kurt gibi acıkmışım, ne yapayım?
Ha tamam. Dur şu eti de al.
Yok ya, gerek yok da.
Olsun olsun. Doy da işe gidiyorsun sonuçta.
Sen de ben gelmeden yemekleri yap ya.
Bir dahakine yapacağım.
İyi tamam.
Hadi hadi. Ezan okunmadan. Hadi sen odana git. Ben de biraz buraları hazırlayayım. Hadi görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Dur boya bitmişti. Ben de gidip alttaki komşudan boya alıp geleyim.
İyi.
Görüşürüz.
Ah bir amca, bir amca. Oo, ellerimde ekim ya. Cıbı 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 cıp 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 gıcır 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 gıç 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 gıç. Oh. Ellerimizi de güzelce yıkadık ya. Bis amca geldi mi acaba? Oo, Bis amca gelmiş. Açtım kapıyı Bis amca.
Aldım yeni yeni boyalar. Yarına idare eder.
Eder eder. Hadi sen odana git. Hadi görüşürüz. Ayağıma dolanma.
Görüşürüz.
Hadi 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 hadi.
Ya ben şurada birazcık televizyon seyredeceğim.
Etme. Oraları temizleyeceğim. Hadi git. Oh, arkadaşlar şimdi Bis amcaya şaka yapacağız. Bis amca. Bis amca. Arkadaşlar bakın. Bis amca ne yapıyor? Bis amca, Bis amca, Bis amca, Bis amca.
O ne ya?
Bis amca.
Ne oldu şey? Ne yaptın?
Kapıyı açmadan girdim.
Nasıl girdin?
Benim özel güçlerim.
Camdan mı atladın? Ne yaptın?
Sen şu sandıkta bir çıksana.
Ne yapıyorsun ya?
Git gir oraya. Bak. Hop. Buradan giriliyor arkadaşlar. Giriliyor.
Hani ya?
<laughs> Odadaki gizli güç gelmiyor ya.
Oha ya. Ya Çilem kapat orayı.
Hayır kapatmayacağım. <laughs>
Allah Allah. Neyse ben yemek yiyeceğim.
Ben de bir amca acıkmışım. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Okunuyor ezan, okunuyor.
Ekmekle başladım ben.
Ben doydum ya bir amca.
Yo ben doymadım lan. İyiyim.
Şunları koyayım şuraya.
Ben bayağı yedim.
Hadi sen de ben çıkacağım, bir anda buluşacağız. Hadi görüşürüz, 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 görüşürüz.
Tamam tamam çek. Bir fenalık yapmayın tamam mı çocuklar?
Yok yok yapmayız. Şu adamın yanından nasıl geçeceğiz ya? Neyse. Şu balkondan bakayım bir an gelmiş mi? Oh, çabuk çabuk bir an geldi mi acaba ya? Göremiyorum. Ha bir an ne yapıyor?
O Çilem gel gel gel.
<clears throat> Az ileri git, göremiyorum seni. Heh tamam gördüm ya.
Gel buradayım ben.
Atlayayım mı?
Yok ya Çilem ne yapacağım?
Ya adam var, nasıl gelecek? Neyse sessiz sessiz arkadaşlar. Arkadaşlar diyor videoda mıyız abi ya? Alışmışım şu videolara. Kafamda gitmiş ya. Of. Adam yok ya.
Ben sana buradan geçmeyin demedim mi?
Ay ay bir an koş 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 Çıksam. Bir an, bir an, bir an, bir an. Bir an geliyor mu kanka?
Gel gel gel.
Ay akşam ne oluyor, çok korkuyorum.
Ama ben eve nasıl gideceğim?
Bir an, bir an, bir an, bir an, bir an, bir an. Ben seni bırakırım bir an, bir an, bir an, bir an, bir an, bir an, bir an. Bir an, koş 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 bir an, bir an, bir an, bir an, bir an. Bir an, koşsana bir an, geliyor mu?
Geliyorum geliyorum.
Heh, çıktık.
Gel gel.
Abi.
Neyse ya, onlarla mı uğraşacağım? Bir daha geçsinler buradan. Sorarım ben onlara.
Bir an nasıl atayım seni aşağı?
Sorarım.
Bir. Çabuk çabuk aşağı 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 aşağı.
Neyse ya.
Bir üstteki balkondan atlayacağız artık.
Gizlice ben... Hayır ya, nasıl atlayacağız? Ben eve gidiyorum.
Dur dur bir an dur dur.
Gizlice. Ne oldu?
Geliyorum. Sen bekle beni burada. Arkamdan geldi. Arkamdan geldi, çok korktum. Ay, bir amca da yok. Nerede acaba bu adam ya?
Kim geldi ya acaba? Ne yaptın cidden mi?
Bir sandık aldım biraz. Bir üst kattan atlayacağız aşağı.
Abo ölürsek ya.
Ya ne öyle?
Havada karardı, ben bayağı korkmaya başladım.
Karıştırıyorum katları, İnşallah adamın katına inmeyiz. Burası onun katı mı?
Yok bir kat var.
Tamam buradan bir an buradan. Biraz biraz hazır ol bir an. Koyuyorum. Ya sakın bana vurma, ölürüm ha. Bir an. Dur önce ben atlayacağım bir an.
Atla.
Atlıyorum. Bir an atlıyorum. Hay bay bay. Abo.
Geldim geldim geldim.
Uy ne biçim atladın. Bir an bir an bir an saçlar kıracağım.
Neyse hadi ben eve gidiyorum. Görüşürüz.
Ben diye atladım. Geliyorum ben de bir an bir an. Ama ben nasıl geçeceğim bir an? Ben nasıl gideceğim? İslamcım! Geliyor.
Saat kaç oldu şimdi? Çitlenmek neredesin?
İslamcım!
Dur ben o adamı oyalıyorum şimdi, evine gidip sen gizlice sır.
Yeter lan. Direkt gideceğim. Kapısı açık. Nerede bu acaba? O kapı açıldı, kapı açıldı. Çabuk çabuk çabuk. Ben ne yapacağım ben? Adamın evinde. Uy, havada bir kararmış, bir kararmış. Ama yedik kapı, yedik, yedik, yedik.
Ben hele bir eve girem. Bu iki kapı niye açık acaba? Kimse geçemeyecek buradan. Kimse.
Şu camı kırıp atlasam ya.
Hanım da gitti çarşı. Gitti işte annesinin yanına. Ama ben bu odama gidem.
O ses neydi ya? Evde biri mi var? Eğer evde biri varsa onu öldüreceğim.
Ay, bu adam ne kötüymüş.
Sesler ne ya? Dışarıdan mı geliyor?
Allah'ım gitti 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 gitti. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu?
Kim lan o? Neyse ya, dışarıdaki çocuklardır.
Ne yapacağım?
Ben bir havlumu alayım da banyoya gireyim. Hadi.
Şuraya saklanabildim var mı? Tamam hadi. Oy oradaydı. Ne arkadaşlar çek. Ne arkadaşlar.
Çıkır. Çıkır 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 çıkır. Ah, bitti banyom.
Çıkır çıkır.
Biraz da tuvaletimi yapalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne iş? Tuvalet yap. Kaç
O çocuk kim lan?
Allah!
Kimsin çocuk? Niye evime girdin?
Yapma, bana karışma.
Çık dışarı, seninle sonra görüşeceğiz. Akşam akşam görüşmem. Çık.
Ama ben seninle görüşürüm. Yeter!
Lan bana el kaldırıyor bir de.
Televizyonu da kırılsın, sen de kır.
Bak.
Hüsnü amca imdat. Geliyor Hüsnü amca. Hüsnü amca, Hüsnü amca yeminle geliyor.
Gel buraya çocuk.
Yeminle geliyor. Hüsnü amca, Hüsnü. Hüsnü amca. Bura mı bizim ev? Bura bura. Hüsnü amca kapıyı aç, anahtarım yok. Hüsnü amca, Hüsnü amca, Hüsnü amca. Hüsnü amca kapıyı aç. Danguru danguru. Lan alayım alayım kılayım da.
Ne oldu cidden? Gel gel gel.
Geliyor geliyor adam geliyor. Gitti.
Dur sen geç içeri saklan, ben konuşurum.
Ah, gün açmış. Geceden beri.
Buyurun, ne oldu beyefendi? Yok ya, bizim çocuk yanlışlıkla girmiştir. Bizim ev sanmıştır. O birazcık kafasını yerinde değil.
Ben buradan atlıyorum.
Ha tamam. Ha, bir daha olursa kusurumuza bakmayın. Hoşçakalın.
Ne dedim amca?
Dedi ki ya bir daha olmasın.
Hadi.
Şimdi affediyorum ben.
Sen işe git işe.
Aynen sabah oldu, hadi ben işe gidiyorum.
Hadi görüşürüz görüşürüz görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Anahtarı alayım bu sefer gidip.
Allah Allah.
Nerede?
Bozukta da hiçbir şey yok. Hadi biz amca hoşça kal. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Geldiğimde yemekler hazır olsun. Senin yüzünden sahura kalkamadık cidden belki.
Tamam tamam hadi git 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 tamam.
Başına da bela arama.
Hadi görüşürüz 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 görüşürüz. Gitti ya şükür.
Ah, şimdi giren de odasındaki biraz paraları al ya. Of ya.